Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Sare'nin okulu için veli toplantısı varmış. Yarın da çocuklar başlayacak. Öğretmenimiz mesaj yazdı. Ben de çocukları anneme bıraktım. Şimdi aşağı doğru gidiyorum. Sadece veliler gelecek dedi. Bir buçukta toplantı. Sare Hanım'dan kaçtım. <laughs> Haberi yok aslında. Yusuf Ali'nin karnını doyurdum. Sabah kahvaltısı yaptı artık çünkü ek gıdaya geçtiği için kahvaltısını yaptırdım. Sare Hanım'ın da kahvaltısı yapıldı. Sonra Yusuf Ali'yi emzirdim ve çıktım. Şu anda göremiyorum. Gözlük taktım. Güneş, acayip bir güneş var. Yavaş yavaş iniyorum okula doğru. Her gün zaten bu merdivenden inip çıkacağız. Soğuk olmadığı sürece arada Yusuf Ali'yi de götürürüm. Daha İstanbul'a sonbahar gelmedi. Biraz e, aslında on geçe falan çıksam tam yetişirdim. Ama Sare'den kaçtığım için dedim kızım ben çöp atıp geleceğim. Gerçekten çöpe attım ama. <laughs> Giyindim, böyle hazırlandım. İlk gün, veli, ilk defa veli toplantısına gittiğim için heyecanlıyım tabii. Kızım da okula başlıyor hayırlısıyla. Biraz esiyor ama tabii gene sıcak. Dedim açık renk giyinim, sıcakta uzmanlar uyarıyor açık renk giyinin diye. Öyle. Sizler nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz kalktık, kahvaltı yaptık. Daha eve şey bile yapmadım yani. Ev, eve bakmadım daha. Sadece işte salonu topladım. Bir odaları topladım. Yusuf Ali'nin karnını doyurdum. Sare'nin karnını doyurdum. Kendi karnımı doyurdum. Bir kat mutfağı topladım. Eve gidince güzel bir temizlik istiyor. Süpür sil. Her zamanki yapılan işler. Saat kaç ona bakıyorum. Öğretmenimiz mesaj atmış işte. <clears throat> Görünene göre on iki kişilik. Öğlen sınıfının B şubesiyiz biz. Demek ki öğlen sınıfı iki gruba ayrıldı. Bizim öğretmenimiz genç gözüküyor şeyden. Ee, güzel böyle cici bir öğretmene benziyor.
Bütün çocuklarımız için hayırlısı olsun. Bugün Aytu da birinci sınıfa başladı. Sare'nin kankası. Öğrencilerimize başarılar. Şimdi yola indim zaten. Çok mesafesi yok. on dakika yürü, on dakika, on dakika bile sürmedi yani. beş dakika sürdü merdiven inmek. Tabii Sare ile daha uzun sürüyor da. Olsun. Belki biraz farklı otururum zaman geçsin diye. Belki bir markete girerim, su alırım kendime.
Aldım, kaşar yarın gelecekmiş.
Hem bir market turu yapayım. Hem de bir su alayım çıkayım. Annem bir şey demedi. Gelirken bir şey al demedi. Bir soğan eksikti. Onu almıştım dün. Gelmiş iki bin üç yüz kırk dokuz lira. <sighs> Şu anda özüme döndüm. Gözlüğü takınca neler var? Değişik bir şey yok. Bir bebek bezi dikkatimi çekti. O biraz uygundu. Aslında şöyle bir hortum bize lazım. Bu markette soğuk su kalmamış. Ama su alıp çıkmam lazım. Toplantı bitti. Aslında velilere değil toplantı ama çocuklar da gelmiş. Çok sesten bir şey anlaşılmadı. Tabii ki çocuğunu bırakamayan veliler de oluyor. Yapacak bir şey yok. Yarın da okulu gezecekmişiz öğrencilerle. Öyle. Ama bu sene daha çok dört yaş var. Geçen sene yoktu mesela. Sare'yi gönderemedik o yüzden. Ama olsun. iki sene zaten aynı şeyi görecekti. Bizim öğretmenimiz tatlı miniş miniş. Meslekte sekizinci senesiymiş. Şimdi merdivene doğru gidiyorum.
Öğlen sıcağı bastırdı. Konferans salonuna gittik. Konferans salonundaydı. Hem dört yaş hem beş yaş. Tabii öğretmenler ayrı ayrı, üç tane öğretmen var. Bir dört yaşın herhalde hem bir sabah grubu var ve öğlen grubu var herhalde. Anneme dedim keşke Sare'yi de getirseydim ama sonuç olarak veli toplantısı ve sesten hiçbir şey anlaşılmıyordu. Olsun. Sınıf tamamen kalabalıktı. Kaç saat? Yarım saat falan sürdü. Şimdi merdivenden yukarı doğru çıkacağım. Su almıştım, suyumu içeceğim. Çarşamba günü de tamamen, yani çarşamba günü uyuma, bu hafta uyuma haftası. Çarşamba günü de gideceğiz ama çok kalmayacağız. Demişlerdi. Devlet yemek verecek demişlerdi ama öyle bir şey yokmuş şu anda.
Onun üzerine çıkılmaz bir kere. Burada şey var, buraya acı bunlar.
bir ile beş arası olacak. Öyle işte. Rehber öğretmenimiz var. Bizim öğretmenimize de işte annelerle, çocuklarla etkinlik yapacağız daha çoğunlukla dedi. Eksik listesinde pazartesi vereceklermiş. Sıcakladım ya, şöyle boynumu açıyorum. Allah bütün çocuklarımıza zihin açıklığı versin. Biz de okullu olduk. Şalım şu anda uçtu. Rüzgar vurdu. Bu şal da bayağı kaygan. Her yerinden iğne taktım ama gene de kayıyor. Bir yerden esiyor. Bir yerden yakıyor. <laughs> Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.